Sevmemi mi istiyorsun sen? Ha? Sevmemi mi istiyorsun sen? Sevgi pıtırcığı mısın? Ha? Sevmemi mi istiyorsun sen? Ha? Sen kucağıma mı gelmek istedin? Ya çok mu özledin beni? Çok mu özledin beni? Çok mu özledin tatlım? Ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Güzel kedi, tatlı kedi, şeker kedi. Kedilerin en güzelisin. Ne güzel bir kedisin sen ya. De bu samimiyet nereden geliyor? Ha? Güzel kedim, güzel kontesim benim. Tatlı kedim benim, güzel kedim. Ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Ama artık yeter. Ne yapacaksın? Tepeme mi çıkacaksın da? Oo, keyiflere bak. Oo, yat bari. Oo, biraz da bu tarafa mı yatayım dedi. Güzel kedim benim, tatlı kedim, şeker kedim, lokum kedim. Güzel kedim. Uyuyacaksın mı? Yok artık, o kadar da abartmayalım istersen. Uyuyacak mı yoksa? Ha? Ben de seni çok seviyorum ya. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Tatlım benim. <laughs> Rahat mı bari? Rahat mı burası? Ha? Çok mu hoşuna gitti? Ha? Çok mu hoşuna gitti? Oh, yat hadi, hadi yat. Hadi uyu bakalım, hadi uyu.